İstanbul Ermeni Katolik Kiliselerinde Paskalya Bayramı'ndan önceki 40 günlük oruç devresi sürerken bu dönem içerisinde Kutsal Ruh üzerine çevrim içi kateşizm eğitimi verileceği duyuruldu.
İstanbul Ermeni Katolik Kiliselerinde Paskalya Bayramı'ndan önceki 40 günlük oruç ve perhiz devresi, Karem dönemi sürerken bu dönem içerisinde Kutsal Ruh üzerine çevrim içi kateşizm eğitimi verileceği duyurusu yapıldı. Taksim Surp Hovhan Vosgeperan Ermeni Katolik Kilisesi'nin sosyal medya sayfalarından da yapılan duyuruda, Karem dönemi boyunca ilk kez canlı yayınla kateşez eğitimleri verileceği açıklandı. 3 Mart Perşembe günü saat 11'de Surp Hovhan Vosgeperan Ermeni Katolik Kilisesi'nin sosyal medya sayfaları üzerinden ilk canlı eğitim yayını gerçekleştirildi. Başdiyakon Der Hagop Minasyan'ın Ermenice olarak yaptığı Kutsal Ruh üzerine Kateşez eğitimi, Paskalya Bayramı'na kadar her Perşembe günü aynı saatte tekrarlanacak.